Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta bol soslu kakaolu ıslak kek yapacağım. Şöyle yakın bir çekim olarak gösteriyorum. Ardından tarifimize geçeceğim. Islak kek için öncelikle sosumuzla başlıyoruz. Çünkü sosumuzun soğuk, kekimizin sıcak olması gerekiyor. Ben burada hazır çikolata sos kullandım, bitter olanından. Sadece kıvamının yoğun olmasını istediğim için süt miktarını azalttım. bir buçuk su bardağı kadar süt ekledim. Ocağımın altını açıp kıvam alana kadar çırpıyorum. Dibini tutturmadan ara sıra çırpıcıyla karıştırmaya devam edelim. Biraz yoğunlaşmaya başladı. Bu esnada ben içerisine damla çikolatası ilave ettim. Şart değil, sadece lezzet katması açısından ekledim. Çikolatalar da eridikten sonra ocağımın altını kapatacağım ve kekimizin yapılışına geçeceğim. Bu arada çikolata sos soğurken mutlaka üzeri kabuk bağlamasın diye tekrar ara sıra böyle çırpmayı unutmayalım. Şimdi kekimizin yapılışına geçiyorum. üç tane oda ısısında yumurta ve bir su bardağı şekeri krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Bu arada bardak ölçüm iki yüz mililitre. Kekin yapımı çok fazla uzun sürmediği için ben bu esnada fırınımı da çalıştırdım. Kekimi yapar yapmaz hemen fırınıma atıyorum. yüz seksen derece alt üst ayarda ve fansız bir şekilde pişiriyorum keklerimi. Daha yumuşak oluyor. İstediğim kıvama geldi. Şimdi içerisine sıvı malzemelerimi ekliyorum. bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ardından da kuru olan malzemeleri ekleyeceğim. dört yemek kaşığı kadar kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya şekeri. Eğer topak olduğunu düşünüyorsanız elekten geçirerek ilave edebilirsiniz. Ardından da unumu ilave edeceğim. Kenarda iki su bardağı kadar unu eleyerek kabın içerisine almıştım. Sıvı miktarına göre unumu ekleyeceğim ve en son olarak size ne kadar un eklediğimi de söyleyeceğim. Şöyle akışkanlığını gösteriyorum ve kenarındaki un parçalarını da aldıktan sonra havasını da çok fazla söndürmeden düşük devirde kekimi çırpıyorum ve yağlamış olduğum tepsimin içerisine harcımı boşaltıyorum. Toplamda bir buçuk su bardağı kadar un kullandım. Şimdi birkaç kez yere vurarak havasını alıyorum ve fırına gönderiyorum.
Kekimiz kürdan testinden temiz çıktı. Bu arada ben bu kısımlarını kayda almamışım. Kek fırından çıktıktan bir dakika sonra diyebilirim. Kekimi güzel bir şekilde dilimledim. Sosun aralarına da girebilmesi için. Daha sonra hazırlamış olduğum sosu üzerine döktüm ve servis ettim. Ben bu şekilde sade süsledim. İsterseniz fındık parçalarıyla da süsleyebilirsiniz. Bu arada tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve tarifimi denerseniz yorum yapmayı unutmayın. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.